Herkese iyi geceler. Bugün Kemalettin Kamu'nun Bingöl Çobanları şiirini seslendirmek için yine karşınıza çıktım. Ancak bu şiiri okumadan önce sizlere özellikle edebiyatla merak içinde olanlar, edebiyata merak saran, edebiyata yazma boyutuyla merak saranlar için birkaç kitap önerisiyle aslında programa başlayacağım. Şiiri bu kitapların değerlendirmesinden sonra okuyacağım. Bahsedeceğim kitaplar Doğan Hızlan'ın bizim edebiyatımızın önemli yazarlarla yapmış olduğu söyleşileri içeren bir kitap. Yazı Kalır kitabı. Benim özellikle edebiyat konusunda ve yazma konusunda merak ettiğim bazı hususlara cevap bulabildiğim kitaplardan biriydi. Bu anlamda bu kitabı meraklılarına tavsiye ediyorum. Bir diğer kitap yine Japon edebiyatının önemli yazarlarından bir tanesi olan Haruki Murakami'nin Mesleğim Yazarlık kitabı. Murakami biliyorsunuz özellikle yazmış olduğu romanlarıyla çağdaş roman sanatına ciddi anlamda katkıda bulunmuş olan bir yazar. Onun Kadınsız Erkekler öykü kitabıyla birlikte özellikle romanlarıyla ön plana çıktığını söylemem gerekiyor. Haruki Murakami'nin bu kitabını da yine meraklılarına tavsiye ediyorum. Bir diğer kitap ise bir kadın yazar olan Ursula Le Guin'in kitabı. Bu kitap da oldukça güzel bir kitap. Özellikle yazmaya yeni başlayan kişiler için, edebiyat bölümünde okuyup da yazmaya meraklı olanlar için güzel bilgiler içeren, yazıyla ilgili püf noktalarını dile getiren bir kitap. Ursula Le Guin'in güzel üslubuyla bu kitap gerçekten okurlarını tatmin ediyor. Ben de bu kitaptan oldukça faydalandım. Ve bir diğer kitap ki benim için gerçekten çok değerli bir kitaptır bu. Özellikle amatör düzeyde yazmaya başlarken ve sonraki süreçlerde bu kitabın belli başlı sayfalarından ara ara çok faydalandım. Murat Gülsoy'un çok güzel bir kitabı. Can Yayınlarından çıkmış olan bir kitap. Bu kitabı da yine size tavsiye ediyorum. Özellikle yeni başlayanlar için bu bahsetmiş olduğum bu kitaptan önceki 3 kitaptan sonra benim için en değerli kitaplardan bir tanesi. Hatta sıralamaya yapmak gerekirse bence meraklıların öncelikle bu kitapla başlamaları iyi olur. Kitabın ismi Murat Gülsoy'un Büyü Bozumu, Yaratıcı Yazarlık. Evet, bu küçük girişten sonra şimdi sizlere her zaman olduğu gibi bir şiir okuyacağım. Kemalettin Kamu'dan Bingöl Çobanları'nı sizler için okuyacağım. Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum. Bu dağların en eski aşinasıdır soyum. Bekçileri gibiyiz ebencet buraların. Bu tenha derelerin, bu vahşi kayaların. Görmediği gün yoktur sürü peşinde bizi. Her gün aynı pınardan doldurur destimizi. Kırlara açılırız çıngıraklarımızla. Okuma yok, yazma yok, bilmeyiz eski yeni. Kuzular bize söyler yılların geçtiğini. Arzu başlarımızdan yıldızlar gibi yüksek. Önümüzde bir sürü, yanımızda bir köpek. Dolaştırıp dururuz aynı dağ üstülayı. Her adım uyandırır ayrı bir hatırayı. Anam bir yaz gecesi doğurmuş beni burada. Bu çamlıkta söylemiş son sözlerini babam. Şu karşıki bayırda verdim kuzuyu kurda. Sunamın başka köye gelin gittiği akşam. Gün biter, sürü yatar ve sararan bir ayla. Çoban hicranlarını basar bağrına yayla. Kuru bir yaprak gibi kalbini eline al diye hıçkırır kaval. Bir çoban parçasısın olmasan bile koyun. Daima eğeceksin başkalarına boyun. Hülyana karışmasın ne şehir ne de çarşı. Yamaçlarda her akşam batan güneşe karşı. Uçan kuşları düşün, geçen kervanları an. Madem ki karabahtın adını koydu çoban. Nasıl yaşadığından, ne içip yediğinden, çıngırak seslerinin dağlara dediğinden. Anlattı uzun uzun, şehrin uğultusundan usanmış ruhumuzun, nadir duyabildiği taze bir heyecanla. Karıştım o gün bugün bu zavallı çobanla, Bingöl yaylalarının mavi dumanlarına. Gönlümü yayla yaptım Bingöl çobanlarına. Evet, Kemalettin Kamu'nun bu şiirini sizler için okudum. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi geceler diliyorum.